Nasıl olacak Müslümanlar bizim halimiz? Yanında çıplak karıyla dolaşan bir adam. af buyurun. Çıplak bir bayanı koluna takmış gidiyor adam. Tanıyorsunuz, Müslüman zannediyorsunuz. O koluna taktığı kadının açık saçık olması, açık saçık dolaşması nedir İslam'a göre? Allah'a isyandır. Allah'a isyan eden bir kadını koluna takıp gezdiren bir adama vallahi selam verilmez. Harama ortaktır çünkü. Bunlar İslami meseleler, senin meselelerin. Ben sana söylüyorum bunu. İslam'a inanmayan bir adama bir şey söylüyor muyum ben? Senin meselen diye söylüyorum. Ve açıkça konuşuyoruz. Ve sık sık söylüyorum, kardeşim, kardeşim Allah'tan korkmaz mısın? Hz. Muhammed'den utanmaz mısın? Bir karpuz yığınından, bir karpuz yığını gidip de bir karpuz satın alacağın zaman kabuğu soyulmuş bir karpuzu alıp koltuğunun altına sokup evine götürüyor musun? Kabuğu soyulmuş, ambalajı, o tabii ambalajı, yeşil kabuğu, soyulmuş bir karpuzu götürmüyorsun. Niye? Efendim tozlanmıştır, Efendim lekelenmiştir, Efendim sinek düşmüştür, Efendim inek yalamıştır, Efendim pis olmuştur diye soyulmuş karpuzu evine götürmüyorsun da şu kızını ve karını niye çıplak soyup utanmadan koluna takıp götürüyorsun? Ergertlerim, neresi İslam senin bu hareketin? Senin bu hareketinin neresi İslam? Sana Müslüman demek mümkün mü? Terbiyesiz dedikler terbiyesi bunlar, İslam terbiyesi almamışlar, gavur terbiyesi almışlar. Karısını çıplak gezdiren bir adam İslam terbiyesi değil, gavur terbiyesi almıştır. Bitti, nereye gitse gitsin. İslam terbiyesi başka, Fransız gavurunun terbiyesi başka. Çağdaş terbiye, modern terbiye. Ne terbiyesi bu? Bir Müslüman terbiyesini Muhammed'den alacak. Hz. Muhammedül Emin ve vesselam'dan alacak. O çıplak karıyı senin yanında Hz. Muhammed görse, vallahi hizmeti görür senin. Ne Müslümanısın sen be! Kimin Müslümanısın sen! Efendim bir açık söyleyince, vay efendim falan hoca, çok şey ediyor. Ne şey ediyormuş? Gerçekleri söylemeyelim mi? Ben her zaman söylüyorum Müslümanlar, erkek olunuz, ürkek olmayınız. Bir erkek var, bir ürkek var. Ben ürkek Müslümanı kabul etmiyorum, erkek Müslüman kabul ediyorum. Allah öyle diyor. Er-ricalü kavvamune alen Erkek Müslümanlar karısını çıplak gezdiremez. Avrupa'nın karşısında boyun bükenem. Yavur Amerika'nın karşısında boyun bükenem. Fransız kim oluyormuş? Pis Fransız kim oluyor? Pis İngiliz kim oluyor? Pis İtalyan kim oluyor? Sen ondan terbiye alacak adam değilsin. Sen terbiye değil, Hazreti Muhammed'den alacaksın sen. Kendine gel Müslüman. Kendine gel Müslüman. Erkek ol, ürkek olma. Ben size gerçekleri söylemekle vazifeliyim. İster misiniz ki karşınızda korkak bir hoca olsun? İster misiniz ki karşınızda miskin, pişkin, aptal bir hoca olsun? İster misiniz? Öyleyse, öyleyse gerçekleri söyleyelim. Açık konuşalım ne olur? Elin komünisti açıkça söylüyor söyleyeceğini değil mi? Elin komünisti ne yapmak istediğini açıkça söylüyor mu söylemiyor mu? Söylüyor. Müslüman niye söylemeyecekmiş? Müslümanlarındır. Bu topraklara kan veren şehitler, hepsi Müslüman insanlardı. Yani bu memlekette kanunlar, yalnız Müslümanların yakasına mı yapışacak? Gel bakayım ey yeni camide konuşan vaiz, sen böyle böyle söylemişsin, gir içeri diye beni. hapishaneye mi donduracak? Bu tek taraflı bir kanun uygulaması olur. Özgürlükçü demokrasiyi kendileri yalanlamış olurlar. Hani hürriyet sevdalısı, hani özgürlükçü demokrasi havarisi? Bir hoca biraz bir şey söyledi mi, hemen bir bakıyorsunuz orada bir muhbir, jurnalci, dinsiz bir gazeteci. Eyvah falan filan elden gidiyor falan hoca, şöyle konuşuyor bu hocanın kellesini kesmedi diye, o gavur gazeteci ihbar ediyor, hemen harekete geçiyorlar. Ne çirkin be, bu memleket Müslümanların değil midir? İslam'ı konuşamayacaksam, ben şurada Kur'an-ı Kerim'i açıp ayet ayet konuşamayacaksam, neden çıkacağım ben bu öyleyse? Niçin gerçekten söylemeyecekmişim? Niçin hakikatleri söylemeyecekmişiz? Hocalara konuşma hürriyeti yok mudur? Kur'an'ı konuşma hürriyeti yok mudur? Hazreti Muhammed'i konuşma hürriyeti yok mudur? İslam'ı anlatma hürriyeti yok mudur? Kimi kandırıyorsunuz? hani fikir hürriyeti, hani vicdan hürriyeti, hani Müslümanlara hürriyet. Hiçbir gazeteci, hiçlik bir gazeteci, cabir bir gazeteci hemen zurran ediyor. Toplayın, boğun, öldürün diyor. İslam'ın düşmanı gazeteler, İslam'ın düşmanı gazeteciler, yarın mahşer günü görüşürüz sizinle, yarın Hz. Muhammed'in huzurunda görüşürüz sizinle, Yarın görüşürüz Allah'ın divanında. Müşrik gazeteciler, gazeteciler. Görüşürüz yarın huzuru mazverde. Benim bugün sahibi yok zannediyorsun. Benim bugün sahibi yok zannediyorsun. Gazetende yazdığın yazıyla beni imha ettirmeye ettireceğini zannediyorsun. Peşinden gölge gibi geleceğim. Kellemi kessen ömür boyu korkutulan edesin Müslümanlardan. siz gazeteciler dinsiz gazeteler, İslam'a sataşmayı medeniyet zanneden alçak adamlar. Aziz müminler, asil Müslümanlar, bir Müslüman olarak söylüyorum ben bu gerçekleri. Ben sizin politikanıza karışmam, politikacılarınıza hiç karışmam. Nefret ederim, her zaman senelerdir bu kürsüde size hitap ediyorum. Senelerdir size bu buradan hitap ediyorum. Günlük politikaya zerre kadar tenezzül etmedik. İğrenç bulurum, çirkin bulurum, utanç duyarım. Ama Müslüman olarak konuşuyorum. Benim Ramazan ayıma saygısı olmayan, benim tuttuğum oruca, kalktığım sahura, iftarıma, dinime, inançlarıma, Kur'an'ıma, camime, mukaddesatıma, saygısı olmayan bir politikacıyı vallahi sevmiyorum. Açık söylüyorum. Ben oruç tutarken oruç tutmayan politikacı, ben namaz kılarken namaz kılmayan politikacı, benim Ramazan'ımla alay edercesine Müslüman milletin karşısına geçip sigarasını savuran siyaset adamı seni sever miyim ben? sana zerre hürmet eder miyim ben? Bir milletin inancına saygılı olmayacaksın öyle mi? Bir milletin Kur'an'ına saygı taşımayacaksın öyle mi? Bir milletin okunan ezanına saygı duymayacaksın. Senin gibi siyaset adamını Allah kahru perişan eylesin. Sevmem, hiç sevmiyorum onları. Ruhumda yok saygı duymuyorum.